Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Cenab-ı Hak Kur'an'ın nuruyla kalbimizi, gözümüzü, kulağımızı, bütün cephemizi, yönümüzü nurlandırsın. Cenab-ı Hak Kur'an'ın emrine, hükmüne boyun eğen, amenna ve saddakna deyip tasdik eden, semi'na ve ata'na deyip işittik ve itaat ettik diyen ve Kur'an'a teslim olan kullarından eylesin inşallah. Kur'an'ın emir ve hükümlerine ters düşmekten, onun hükümlerini hafife almaktan, lakayt kalmaktan, bigane durmaktan bizleri, neslimizi muhafaza eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla Cenab-ı Hak bizleri kendine teslim olanlardan, hükmüne, emrine teslim olanlardan, neslimizi, zürriyetimizi onun emrine teslim olanlardan eylesin inşallah. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Bütün işlerimizin sonunu hayır eylesin. Her türlü kötülükten, her türlü musibetten, her türlü afetlerden ve hastalıklardan muhafaza eylesin inşallah. Rabbim günümüzü hayır eylesin, cumamızı mübarek eylesin. Bugünün bereketinden, hayrından, rahmetinden, feyzinden hakkıyla istifade eden kullarından eylesin inşallah. Daha önce de ifade etmiştim değerli kardeşlerim. Dualarımıza sizin de amininizle iştirak etmeniz, daha güzel bir ifadeyle meleklerin aminine sizin de amininizin muvaffakat etmesi, birlikte olması. Onun için böyle içinizden değil de daha canlı ve böyle camide bir senfoni oluşturacak şekilde, bir ahenk oluşturacak şekilde bir amin sesinin duyulması inşallah dualarımızın kabul olmasına birer vesiledir ki kabul olma şartlarından birisi de budur. Dua edenin ağzı ne kadar önemliyse amin diyenin ağzı da o kadar önemli. Yani biz birbirimizi tamamlayacağız inşallah.
Evet, bundan sonraki hep dualarımızda, nerede dua olursa olsun her duada gönülden, içten, samimiyetle, ihlasla amin demek duaların makbul olmasına vesile olur inşallah. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi dua ediyoruz ya, bu dualarımız da mümin olmanın, kardeş olmanın bir gereğidir. Onun için müminler namazlarında da son tahiyyatta namazımızı bitirirken birbirimize dua ederek namazdan ayrılırız. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Hatta dualarımızın kabul olmasının şartlarındandır. Anne babaya dua etmek ve müminlere dua etmek. Yani duanızda müminler yoksa duanız eksiktir, kabul olmasının noktasında sıkıntılıdır. Anne babaya dua etmek ve müminlere dua etmek. Bizim imanımız, inancımız bütün hayatı kuşatan, birlikte hareket etmemizi sağlayan, birbirimizin dertlerine, sıkıntılarına ortak olmaya çağıran, yardımlaşmayı, dayanışmayı, her hal ve durumda birbirimize kenetlenmeyi emreden bir inancın sahipleriyiz biz değerli kardeşlerim. Mümin yalnız maddi yardımla değil, manevi ve olması gereken durumun ve konumun gerektirdiği her türlü yardımı kardeşine sunan ve sunmakta cimrilik göstermeyen kişidir. Onun için Rabbimiz bizi imanda kardeş ilan etmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Müminler ancak kardeştir. Hangi söz, hangi fiil, hangi davranış, hangi eylem müminlerin kardeşliğinin önüne geçiyorsa o İslam'dan uzaktır. Ne kadar süslü, ne kadar cafcaflı, ne kadar böyle İslami de görse, Müslümanlar arasındaki kardeşliği tefrik edecek, bozacak, ayrıştıracak her türlü davranış merduttur, İslam yasak kılmıştır. Reddedilmiştir. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak ve ancak kardeştir. Buradaki ifade tarzı, sunuşu, anlatım biçimi başka bir düşünceye, başka bir fikre, başka bir dostluğa, başka bir dayanışmaya olabilecek ihtimalleri kapatıyor.
Müminler başka olamazlar. Yalnız ve yalnız kardeştirler diyor Cenab-ı Hak. Eğer bu kardeşlik arasında bir sürtüşme, bir problem, bir kavga, niza oluşmuşsa hemen diğer müminler o nizayı gidersinler, aradaki problemi kaldırsınlar, yeniden kardeşliği en güzel şekilde tesis etsinler ve ıslah etsinler diye de diğer Müslümanlara vazife veriyor. Ve aslihu beyne ahaveykum. İki kardeşinizin arasını düzeltin. Hatta bu ayeti kerimenin öncesinde de Cenab-ı Hak devletler arasında veya büyük topluluklar arasındaki Müslümanların kavgalaşması noktasında diğer Müslümanların vazifesi o kavgayı, o savaşı, o problemi çözmeleri gerektiğini, anlaşmaya varmayan, barışı istemeyen, huzursuzluğun devam etmesini isteyen tarafa karşı yaptırım yapmalarını gerektiğinde bize öğretiyor. Bu kadar önemliyken değerli kardeşlerim, iman kardeşliği bugün yaşadığımız dünyada hep söylenen söz şudur. Neden işte Müslümanlar birbirlerini öldürürler veya neden bu kavgalar olur diye hep serzenişte bulunuruz. Çok uzaklara gitmeyelim. Dünyanın öbür tarafındaki insanla ilgilendiğini söyleyen Müslüman, kendi anlayışı ve kendi kliğinden dolayı, kendi bilmem bir takım yapılardan dolayı üst komşusuyla, alt komşusuyla selam vermiyor. Halbuki cennete gidebilmenin, cenneti kazanabilmenin en önemli avantajlarından, en önemli imkanlarından birisi de komşuluk ilişkilerinde ahlaki erdemi göstermek, sevgi göstermek, kardeşlik göstermek, kucaklamak ve güzel geçinmektir. Bakın, komşumuz bizim için aslında bir değerdir. Komşumuz bizim için cennet vesilesidir. Allah muhafaza, aksi halde de cehenneme sürüklenmenin sebebi olabilir. Bu kadar İslam kardeşliğini hayatın her noktasına taşıyor ve her noktada Müslümanların dayanışmasını, yardımlaşmasını, birlikteliğini istiyor. Birlikteliğini istiyor. Birbirlerini bir vücut gibi gösteriyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, müminler birbirlerinde, birbirlerine olan bağlamında, desteğinde, iç içe oluşlarında, dayanışmalarında biri diğeri gibidir.
Ba'dukum min ba'd. Sanki aynı yapı, iki vücut ama iki ayrı insan tek vücut gibi. Aynen Efendimizin ifade ettiği gibi vücuttaki bir ağrı, bir sızı, nasıl ki vücudun herhangi bir yerindeki azanın hastalanması bütün vücudu hasta kılıyorsa, ateşiyle, uykusuzluğuyla hasta kılıyorsa, Müslümanların problemleri de aynıdır. Siz bu kapitalist veya maddeci, her şeyi menfaat ve çıkar üzerine kurulmuş, kendinden başka düşünmeyen insan söylemi veya felsefi söylemler veya propagandalara asla Müslüman aldanamaz. Dünyanın neresinde olursa olsun, bir Müslümanın, bir müminin ayağına diken batıyorsa, buradaki Müslüman onu hissetmelidir. O acıyı duymalıdır. Ona göre yapabileceği bütün imkanlarını ortaya koymalıdır. Onun için Müslümanların bu dayanışmasını engellemek noktasında bu tip çalışma yapan kardeşlerimize karşı müthiş aleyhte propagandalar görebilirsiniz, duyabilirsiniz. Ama bunlar tamamen Müslümanlar arasındaki dayanışmayı yıkmak içindir. Ama demin ifade ettiğim gibi mahallemizde, komşumuzda, apartmanımızdaki komşumuzu bileceğiz. Apartmanda girerken kapıdan karşılaştığımız zaman bile birbirine selam vermeyen, birbirine hayırlı günler demeyen, hayır dua etmeyen tipolojilerle olmaya başladık. Ya şöyle geçerken bile diyorsun bir selam vereyim, yüzüme baksın, kafaya eğiliyor. Hep bu bencillik, bireycilik. Şimdi her kelimeyi konuşurken çok farklı şeyler aklıma geliyor. Tabii zaman müsait değil. Mesela bu birey meselesi. Bireycilik, birey meselesi. Birey, sen bir bireysin. Bu birey, emperyalist dünyanın insanları sömürmek için uydurduğu bir kavramdır. Biz annemizle, babamızla, ataerkil aile, bilmem çekirdek aile, falan aile, feşmeken aile. Bütün bu kavramlar bizi bombardıman etmek için kurulmuş kavramlardır. Çok fazlasını söyleyeyim. Özgürlük kavramı bile dünya insanlığını köleleştirmenin argümanıdır. Özgürlük. Nasıl olur o? Evet. Özgürlük kavramı ile kimin kullandığına bağlıdır. Kim ne kullanıyor? Kim neyi kullanıyor? Ağaç sevgisi bile, varlık sevgisi bile kullanımına göre değişen bir dünyada yaşıyoruz değerli kardeşler. Bunlar çok önemli şeyler de dediğim gibi vakit anlatılmaya müsait değil bunlar.
Bizim kendi kavramlarımız, kendi değerlerimizle konuşacağız. İslam bütün değerlerin üstünde kardeşliği koymuştur. Mezhebi, meşrebi, mektebi ne olursa olsun. Şafii'dir, Hanefi'dir, Maliki'dir, Tariki'dir, Nakşi'dir, Kadiri'dir. Bunlar alt yapılar. Bunlar okuldaki sınıflardır. Ama okulun adı bellidir. İslam okulu, İslam kardeşliği okuludur. A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı, D sınıfı vardır. Bunlar tabiidir. Fen lisesi, sosyoloji lisesi, bilmem şu lisesi, bu lisesi vardır. Ama okulun önündeki levha içindeki bütün öğrencilerin fen bölümünü, bilmem edebiyat bölümünü veya şu sınıfı, bu sınıfı hepsini anlatıyor. Hepsini kavruyor. İslam okulu, İslam mektebi, Müslümanı İslam kardeşliği esasında, temelinde birleştiriyor. O alttaki hadiseler onun kendine özgü değerleridir. Kışlık elbise giyerken soğuktan korunmak için kiminiz hırka giyiyorsunuz, kiminiz mont giyiyorsunuz, kiminiz kaban giyiyorsunuz. Hepinizin derdi soğuktan korunmaktır. Neden hırka giydin, neden kazak giydin diye soran var mı? Yok. İşte bu farklılıklarımız böyle bir şeydir. Ama sen kazağı kutsarsan, montu kutsarsan o zaman kavga başlar. İşte sıkıntımız da burada. İslam kardeşliğinin önüne geçerken hiçbir argüman onun yerine geçmeyecek ve onu ötelemeyecek. Müslümanlar kardeştir. O nedenle zekat, hac, namaz, oruç, bütün ibadetler kardeşliğin tesisidir. Bak hacda Müslümanlar, dünya Müslümanların vahdetini, birlikteliğini, aynı duygu, aynı heyecan, aynı ideal, aynı yön, hassasiyet içerisinde tek mana ile çarpan kalplerin birleşmesidir. Namaz bize her günümü talim ediyor. Ya sen camide geldin, senin mezhebin neydi, tarikatın neydi? Sorulur mu? Onun için bütün Müslümanların birleştiği yer camidir. Cuma namazı camide kılınır. 5 vakit namaz camide kılınır. Bütün Müslümanların kardeşliğinin tesisidir. Herkes birbirinden haberdar olacak. Sabah ezanıyla başlayan hayatın, dükkanların açılmış, kim ne yapıyor, siftah yapmak için her Müslümanın bir başka dükkana girdiği bir mana ve ruhun olduğu bir dünya. Şimdi hep ben kazanayım, başkası ölsün diye düşünen bir dünya. Hep dünya dünya denen ama adımız Müslüman olup farklı dünyaları yaşayan bir duruma düştük değerli kardeşlerim. Onun için bazen konuşmalarımızın algılanmasındaki problem buradan kaynaklanıyor.
Alışılageldiğimiz şeylerin konuşulmasını istiyoruz. Öyle değil. Dünya hiç de öyle değil. Bakın bugün yaşadığımız Covid hastalığından tutun da dünyanın gidişatıyla ilgili 5G'sinden bilmem yeni insan tiplemesinden yapay zekasına varıncaya kadar dünya farklı çalışıyor değerli kardeşlerim. Biz burada dua mı edelim, ilaç mı bulalım tartışması yapıyor Müslümanlar. Hem de okumuş adamlar. Aydın denilenler. Bak bu kavram da çok problemli bir kavramdır. Aydın kavramı. Neyin ayrını? Bu aydın kavramının temelinde dine karşı savaşan insanlara verilen isimdir. Batı dünyasında kiliseye karşı yapılan bir kavramın, kavganın adıdır bu. Bizlerin bunlarla işi yok. Biz işte İslam argümanının, İslam esasının, İslam prensiplerinin ortaya koyduğu değerlerle yürüyeceğiz. Bu kardeşlik o kadar önemli ki değerli kardeşlerim. Hani Resul Efendimizin komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir, değil mi? Şimdi geliyor fakir. Diyor ki ben fakirim, bana yardım et. Onun mezhebini sorarsan eğer, onun meşrebini sorarsan, hatta inancını sorarsan bile İslami değilsin. Hasan Harakani Hazretleri öyle diyor. Sofrana oturan insanın inancını sorma diyor. Bakın biz zekat bile verirken müellefe-i kulub diye bildiğimiz bir zümreye, İslam olmayan zümreye zekat vermeyi bile öngören bir dinin mensuplarıyız. Kestiğimiz kurbandan yanımız başımızdaki gayrimüslim dahi olsa verebiliriz. Onun da gönlünü İslam'a ısındırabilir. Onun da iyilik olarak yapabiliriz. Hatta Kur'an'ın temel emridir. La yenhâkumullahu anillezîne lem yukâtilûkum fi'd-dîn ve lem yuhricukum min diyar. Allah sizi yasak etmiyor size. Sizinle savaşmayan, sizi yurdunuzdan çıkarmayan insanlara iyilik yapmaktan sizi yasaklamıyor. Hocam bize turistler geliyor ama biz onları nasıl 1'e 10, 1'e 100 satabiliriz? Hesabını yapıyoruz. Müslüman düşünecek işte orada burada. Yapamaz Müslüman. Aldatamaz, hile kuramaz. Senin elinle o insan İslam'ın adaletini, İslam'ın güzelliğini, kardeşliğini, insanlığını görsün. Belki benim yaptığım vaazdan senin yaptığın davranış daha tesirli olacak. Daha etkili olacak. Yanlış yaptığı zaman, hesabı fazla verdiği zaman al bu para senin hakkındır, yanlış verdin dediğinde o insanın gözleri açılacak. Bu nasıl bir şeydir ya? Tanımadığım, bilmediğim bir adam tuttu, fazla verdiğim halde paramı geri verdi. Allah sana ondan daha fazlasını verir. Yemin etmek, hile yapmak, malın arttığını zannedersin. Ama çöküşe doğru gidersin, yıkılışa doğru gidersin.
Başka zaman verilir ama zaman sonra ailendeki problemden tut da sıkıntılara varıncaya kadar çok farklı şeyler görürsün. Onun için değerli kardeşlerim, İslam kardeşliği esas kılarken şu ölçüyü de koymuş. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. وَتَعَاوَنُوا, dayanışma içinde olun, yardımlaşın, birbirinizi destekleyin, kenetlenin, omuz omuza sırt sırta verin. Ne de alel birri, bütün iyiliklerin yayılmasında, çoğalmasında. Ve takva, Allah'a kullukta, helallerin yaşanıp haramların ortadan kalkması noktasında birbirinize dayanışma içerisinde olun. Neme lazımcı olmayın, bananacı olmayın, umursamaz gibi davranmayın. Bir kötülük varsa kötülükler birden başlamaz. Bakın bu duyarlılığımız olsun, bu duyarlılığımız olsun biz Müslümanlarda. %99'u Müslüman olan bu ülkede iyilikleri hakim kılma, kötülükleri yok etme bilinci ve şuuru olsun. Size ahd ediyorum ve yemin veriyorum. Şu televizyonlarda bizim istediğimizden başkası yayınlanamaz. Bizim inancımıza, ilkemize, tarihimize, değerimize, kültürümüze ters olan bir şey yayınlanamaz. Ama şimdi her türlü gayrimeşruluğun, her türlü ahlaksızlığın, her türlü dolandırıcılığın, her türlü sahtekarlığın en çeşidi sanat adına yayınlanıyor. İnsanlar ahlaksız ve birbirlerini nasıl ayartacağının reklamı yapılıyor. Bir kötülüğün kapısı aralanırsa, bir kötülüğün kapısı aralanırsa ardına kaça kadar açılır değerli kardeşlerim. Ve olan da budur şimdi. Onun için müminler ve teavenu alel birri ve takva. Bu ayeti kerime dünyayı değiştirmek için, inkılap oluşturmak için yeterli bir ayettir. Yeter ki müminlerin kalbinde mana ve ruhunu bulsun. Müminler İslam'ın hedeflerinde, İslam'ın gayesinde, Allah'ın emir ve hükümlerinde ittifak etsinler. Hocam sen ne diyorsun da camiye gitme, cuma namazın olma diyen Müslümanlarla yaşıyoruz biz. Değil mi? Şimdi ben bunu söylüyorum, ağırlarına gidiyor birilerinin. Ulan kardeşim dinin emri nedir? Onu söylemeyelim mi? Cuma, cami, cemaat aynı mekan değil mi?
Falanın arkasında namaz kılma, namazın olmaz. Sen kimsin ya? Şeyhülislam'ın üstünde de bir adam mısın? Nesin yani? Bu nereden bu fetvalar? Kime göre veriyorsun? Niye? Bölünmek, tefrika, parçalama. Bak kendi içimizde. Bunu yaşadık mı? Yaşadık. Büyük musibet gördük mü? Gördük. Halbuki ben ne diyorum size? Bak içki içen, kumar oynayan, haramlarla meşgul olan ama ben Müslümanım, Allah'ın emrine, Allah'ın hükmüne iman ediyorum ama günahkarım diyen hangi durumda olursa olsun o mümin benim kardeşimdir. Ona ben dua ederim. O günahlardan, o kötülüklerden kurtulması için dua eder ve anlatarak, destek çıkarak onun o pisliklerden kurtulması için ona yardım ederim. Etmem, imanım bunu gerektiriyor. Sen git yaramaz adamasın diyerek bir tekme demem vurmam ona. Yarın kimin ne olacağı belli olmaz. Ne oldum değil, ne olacağım anlayışıdır. İman, insanların amellerine bakarak insanları birleştirmez. İman köktür, asıldır. Hatalar işte ora emri bil maruf ve nehi anil münkerin işidir. İmandan sonra hataları, eksikleri, yanlışları, kötülükleri kaldırmak bütün Müslümanların görevidir. Ona da ne diyoruz? Emri bil maruf ve nehi anil münker. Allah'ın emirlerini, maruf olan, hayırlı olan, İslam'ı olan, akli, güzel aklın düşündüğü, kabul ettiği değerleri yaymak, kötü olan, haram olan şeyleri ortadan kaldırmak. İşte bu emri bil maruf ve nehy anil münker hepimizin yapması, herkesin kendi alimin, ilim adamının yapması gereken konum farklıdır. Ama bir komşunun da komşusuna nazının geçmesiyle söyleyeceği söz de ona etki eder. Bir gün çay içmeye gider, der ki bak iyiyiz biz komşuyuz. İlla direkte söylemesine gerek yok. Üslubuna göre ona güzel şeyler söyler. Veya o insanlar, bizim insanımızda bir utanma duygusu vardır. Hani fıkıh olarak anlatırlar ya, adam sarhoş, çarşıdan geçiyor, sabah namazı vaktinde imamın geçeceği vakti bilir, imamın önünden geçmez. Niye? İmam ne yapabilir ona? Hiçbir şey. Ama imamdan utanır. Bu bir değerdir alaka. Bu bir utanma, bu ardır. Bu önemli bir şeydir. Bu kayboldu mu? Bu da kayboldu mu? Hiçbir şey yok demektir. Komşudan utanabilir. Bakın onun için ve taavenu alel birri ve takva. Takvada, iyilikte, güzelliklerin yayılmasında yardımlaşın. Fakirini, fukaranı şudur budur diye düşünmeyin. Mahallenizdeki komşunun, mahallenizdeki insanların açlığını bilin ve onlara yardım edin. Destek verin.
Kim olursa olsun. Soruyor hocam işte benim akrabama yardım edeceğim ama şöyle şöyle hastalıkları var, hataları var. Çocukları var, şuyu var, bu var. Çocukların ne suçu var? O zaman tabii onun kötülüğünü azdırmayacak kişilere göre değişecek ilaçlar, reçeteler vardır. Ona göre bir çözüm bulup mutlaka o çocukları da mağdur etmemek gerektiğini bilmemiz lazım değerli kardeşler. İslam merhamet dinidir. İslam şefkattir. İslam'ın savaşı da, İslam'ın barışı da şefkattir. İslam merhametin adıdır. Şefkatin adıdır. O nedenle وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَلَا تَعَاوَنُوا asla günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayın. Dediğim gibi dünyayı değiştirecek ayet bu. Yeter ki Müslümanlar bu ayeti mana ve ruhuna muttali olsunlar, kavrasınlar, hayatlarına taşısınlar. İyilik ve hayırda var mıyız? Varız. Ama şer, fenalık, kötülük, düşmanlık, tefrika, bölünme, parçalanma olduğunda tavrımızı, duruşumuzu ortaya koyup reddeden ve onunla mücadele eden bir anlayış değerli kardeşler. O açıdan bu ayeti kerime bize iman kardeşliğimizi ortaya koyuyor. Bakın, vakitte geldi, hemen bitiriyorum. Diyorum ki kardeşliğin tesisi için Allah namazımızda, ibadetimizde, taatimizde bu birliklerimizi sunuyor. Zekatımızda, sadakamızda, fitretimizde bunu sunuyor. Ama kardeşliğimizi bozacak iftira, dedikodu, ayıp araştırma, suizan, aldatma, hile, bütün bunları haram kılınmış. Niçin? Kardeşlerimize zarar verecek her şeyden sakınmamız için. Ve şu hadisle bitiriyorum. Senin için, kendin için istediğini kardeşin için de istemedikçe gerçek mümin olamazsın. Gerçek mümin olmanın yolu kardeşin için istediğini senin istediğinle beraber olacak. Kendin için ne istiyorsan onu isteyeceksin. Neyi istemiyorsan onu istemeyeceksin. Tek reçete. İşte bunu kullandığımız zaman bu bütün nizalar, kavgalar, problemler, tefrikalar, bölünmeler, parçalamalar hepsi yok olacaktır. Birlikteliğimiz, dirliklerimiz olacak, bütünlük olacak ve içimizde aç ve susuz kalmayacak. Kışın soğuğunda sızlanan insan kalmayacak. Herkes kendi mahallesindeki insanlara yardım elini uzatacak. Uzatamazsa da uzatan insan olan varlıklı insanlara aracı olacak. Allah razı olsun. Bu konuda duyarlı olan insanlarımız var. Bu konuda gayret eden insanlarımız var. Ama bu daha geniş, daha şumullü olmalı, daha da kucaklayıcı olmalı. Birbirimizi sevmede, birbirimizi saymada, birbirimize karşı olan vazifemizi ifa etmede din kardeşliğimizi, iman kardeşliğimizi asla unutmayacağız. Her şeyin başına onu koyacağız. Rabbim bu mana ve ruhla İslam'ı yaşamayı, kardeşliğimizi tesis etmeyi nasip eylesin inşallah. Aralarımızda ülfet ve muhabbeti lütfeylesin. Her türlü tehlikelerden, musibetlerden, ihanetlerden, tefrikalardan ve her türlü yerden ve gökten gelebilecek afetlerden muhafaza eylesin. Cumanız mübarek olsun. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Lillahil Fatiha.